Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Umarım sağlığınız yerindedir. Evet sevgili arkadaşlar, bu videomuzun konusu konularınızı bitirmişseniz ya da bitirmeye yakınsanız neler yapmanız gerekiyor? Sınava kadar kalan süreci nasıl değerlendirmeniz gerekiyor? Bunlardan bahsedeceğiz. Önemli bir mevzudur sevgili arkadaşlar. Videomuzu beğenin. Ondan sonra toplanın, videomuza geçiyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, konuları bitirmişseniz eğer gerçekten tebrik ediyorum, takdir ediyorum. Önünüzde güzel bir zaman var. Bu zamanı çok iyi bir şekilde değerlendirip sınavda derece bile yapabileceksiniz arkadaşlar. Eyvallah. Şimdi sevgili arkadaşlar, eğer konuları bitirmişseniz tabii ki de konu bitirmek çoğu zaman yetmiyor. Soru çözüm eksiğimiz oluyor sevgili arkadaşlar. Bu soru çözüm eksiğini gidermek için gerek soru bankalarını çözerek, gerek deneme sınavlarını çözüp deneme analizi yaparak ya da başka stratejiler geliştirerek soru çözüm eksiğimizi de gidermemiz gerekiyor. Biliyorsunuz gireceğiniz sınav hız sınavıdır. Yani hızlı olan kazanıyor sevgili arkadaşlar. Sadece bilmek yetmiyor. Çünkü sınavdan sonra birçok öğrenciden duyduğumuz şey şudur. Hocam bana yeterli süre verilmiş olsalardı ben full bile çekerdim. Çünkü bütün soruları çözebiliyordum. Ama ne yazık ki süre yetmediği için sınavı yetiştiremedim. Süreyi yetiştiremedim diyorlar. O yüzden bizim süreyi yetiştirmemiz için sevgili arkadaşlar soruları pratik bir şekilde çözmemiz gerekiyor. Yani soruları hızlı bir şekilde çözmemiz gerekiyor. Bazı uzun sorular var. Bunları okuduğumuz an anlayabilmemiz gerekiyor. Yorum gücümüzün yüksek olması gerekiyor. Akıl yürütme olarak iyi bir yerde olmamız gerekiyor. Bunun da çözümü şudur. Çok fazla soru çözmek. Yani bol miktarda soru çözmemiz gerekiyor. Arkadaşlar öncelikle konuları bitirmişseniz kesinlikle soru bankası alın, soru bankası bitirin. Bakın bu çok önemli çünkü konuları bitirdikten sonra bazı öğrenciler var her gün deneme sınavı çözüyor. Arkadaşlar bu yanlış bir şey. Yani siz her gün deneme sınavını, mesela sınava bir ay kalmışsa, 1,5 ay kalmışsa evet her gün deneme sınavı çözün. Ama sınava daha atıyorum 2 ay, 3 ay varken sizin soru bankası çözmeniz gerekiyor. Mesela soru bankası ne demek arkadaşlar? Yani şöyle de olabilir aslında. Çıkmış sınav sorularından oluşan soru bankası da olabilir. Herhangi bir soru bankası da olabilir. İşte bu soru bankasını alacaksınız sevgili arkadaşlar. Plan yapacaksınız. Diyeceksiniz ki 2 haftada ben bu soru bankasını bitireceğim. Ya da 3 haftada artık bu planı siz programı yapacaksınız. Bu soru bankasını güzel bir şekilde bitireceksiniz. Süre tutarak çözün sevgili arkadaşlar her testi, bu çok önemli. Bazı testlerde fazla süre harcıyorsanız bunları not alın. Yani bu süreyi gittikçe kısaltın arkadaşlar, tamam mı? Presleyin. Bir de soru çözerken, yani soru bankasında soruları çözerken, herhangi bir testi çözerken kesinlikle turlama yöntemiyle çözün. Direkt testler üzerinde, soru bankası üzerinde turlama yöntemiyle alışın arkadaşlar. Çünkü sınavda biz turlama yöntemine aşina olmalıyız ki sınav süresini yetiştirelim. Turlama yöntemi nedir? Mesela bir teste başladınız, süreyi tuttunuz. Herhangi bir soruya takılıyorsanız o soruyu anında yuvarlığa alıp geçiyorsunuz arkadaşlar. Tamam mı? Testinizi bitiriyorsunuz. Ondan sonra geri gelin. Yapamadığınız soruları da Sonradan yaparsınız. Ama bu turlama yöntemiyle çözmek, ilk önce testin tamamını ben ne kadar sürede bitiriyorum ve testi bitirdikten sonra kaç soru çözebilmişim, bunların analizini yapmak da oldukça önemlidir. Ve testi bitirdikten sonra mutlaka çözemediğiniz sorular üzerinde ilk önce güzel bir şekilde düşünün, sonra çözdürün arkadaşlar ya da çözümüne bakın. Direkt çözümüne bakmayın. Güzel olan sorular varsa bunları çift çözün. Yani mesela soruları biriktirebilirsiniz de. Mesela hoşunuza giden bir soru vardır. Çok güzel böyle mantığı mükemmel soru vardır. Siz bu soruyu unutabilirsiniz belki diye o soruları böyle kesip ya da ne bileyim yuvarlığa alıp atıyorum 2 hafta sonra ya da 1 ay sonra tekrar hızlı bir şekilde bu sorulara göz atabilirsiniz. Soru bankası bittikten sonra zamanınız varsa bir soru bankası daha sevgili arkadaşlar, tamam mı? Tabii bunun yanında deneme sınavı da çözmemiz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar deneme sınavı çok önemli. Tabii ki de sınavın provasıdır. Yani sınava girmeden önce bu sınavın provasını defalarca yapmamız gerekiyor. Dolayısıyla kesinlikle deneme sınavı da çözmemiz gerekiyor. Deneme sınavını nasıl çözeceğiz? Arkadaşlar bakın, deneme sınavını çözmek marifet değil. Deneme sınavı nedir? Dediğim gibi provadır. Yani siz bu provayı yaparken her deneme sınavında sanki gerçek sınava giriyor musunuz gibi deneme sınavına gireceksiniz. Deneme sınavında bir strateji geliştireceksiniz şimdiden sevgili arkadaşlar. Tamam mı? Bakın strateji geliştirmek gerçekten çok önemli. Çünkü gerçek sınavda yani sizin bir arkadaşlar yani şöyle düşünün. Eski sistemleri düşünelim mesela. Henüz daha silahın çıkmadığı, teknolojinin gelişmediği, insanlar kılıçla savaşıyor ya. Ha, o zamanlardan bahsediyorum. Yani mesela siz film izlediğinizde, eski savaş filmlerini izlediğinde ne diyor? Herkesin bir stratejisi var değil mi? İlk önce diyor ki okçular, oklar çekiliyor. Ondan sonra atlılar gidiyor falan. Yani bir strateji yoksa savaş da kazanılmaz sevgili arkadaşlar. Bu da buna benziyor. Siz gerçek sınava girdiğinizde sizin bir stratejiniz olmalı sevgili arkadaşlar. Stratejiniz eğer yoksa ne yazık ki sınav ortasında darmaduman olursunuz. Eyvallah. Dolayısıyla biz gireceğimiz sınavda bir strateji geliştirme. Mesela hangi testte başlamamız gerekiyor? Genelde diyoruz ki en iyi olduğunuz yer neresiyse oradan başlamanız gerekiyor. Tabii ki de sayısalcıysanız matematikten başlamanız, yani size en çok getirisi neresiyse oradan başlamanız daha avantajlı. Ya da sözelciyseniz Türkçeden başlamanız daha avantajlı vesaire. İşte eşit ağırlıkçıysanız hangisinden en iyisiyseniz oradan başlamanız daha mantıklıdır diyoruz. Ancak yine de sizin stratejiniz olmalı sevgili arkadaşlar. Sınava son bir hafta, son 2 hafta kala işte hocam ben acaba nereden başlayacağım? Hocam acaba hangi testten başlamalıyım? Hocam acaba ilk önce sayısal mantık mı çözmeliyim? Hocam ilk önce problemler mi çözmeliyim gibi düşüncelere girmeyin arkadaşlar. Şimdiden bir taktik geliştireceksiniz. 2, 3, 4, 5 deneme içerisinde, yani 5 deneme içerisinde bu hangi strateji size uyuyorsa o stratejiyle devam etmeniz gerekiyor. Her denemede bu stratejiyi uygulamanız gerekiyor ki gerçek sınavda Aynı stratejiyle kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bu çok önemlidir. Tabii ki de deneme sınavını turlama yöntemiyle çözmeyi nasıl çözülür diye anlatmıştım. YouTube'da gerçel matematik deneme turlama yöntemi diye yazarsanız o videoya ulaşın ya da sağ üst ya da sol üst köşede bir kart açılırsa arkadaşlar oraya tıklayın. Şimdi turlama yöntemiyle nasıl çözülür bunu öğrenin. Sınavı da turlama yöntemiyle çözün sevgili arkadaşlar. Her gün deneme sınavı çözmeyin şimdiden sevgili arkadaşlar. Son bir ayınız falan kalmışsa tabii ki de her gün çözün ama şimdilik deneme sınavı çözün. Deneme analizine göre eksik olduğunuz yerleri belirleyin ve bu eksik olan yerlerinizi tekrar edin ya da soru çözün. Bu şekilde eksik olan yerlerinizin üstüne gitmeniz gerekiyor. Bildiğiniz şeylere ekstradan çalışmanıza gerek yok. Mesela soru bankasını diye demin dedim çözün. Soru bankasını aldınız sevgili arkadaşlar. Soru bankasını diyelim ki rasyonel sayı birçok yani basit soruları yapabiliyorsanız hızlı bir şekilde çözün geçin ya da çözmeyin, yani üzerini çizebilirsiniz. Arkadaşlar her zaman eksik olduğunuz yerlere daha çok çalışın. Bunlar çok önemli. İşte deneme analizine göre eksikliğinizi belirleyeceksiniz. Bu eksikliklerinizde sürekli çalışacaksınız. Atıyorum deneme sınavına girdiniz. Diyeceksiniz ki ben 3 gün boyunca işte bu eksikliklerimi çalışacağım. Ondan sonra bir daha denemeye gireceğim. Bu şekilde bir yandan soru bankası, bir yandan deneme sınavı 3-4 günde bir, 5 günde bir de olabilir. Dediğim gibi son 1-1,5 ayda her gün çözeceksiniz. Bu şekilde devam ettireceksiniz. Ayrıca işte eksik olduğunuz konular varsa ya da dersler varsa, örneğin hocam ben sayısalcıyım, geometride eksiğim. Geometri ile ilgili de bir soru bankasını alıp ilerletebilirsin. Ya da geometriye çalışmamışsanız geometriye de özel olarak çalışmalısınız. Ama geometri bir örnektir sevgili arkadaşlar. Mesela KPSS çalışıyorsanız hocam işte vatandaşlık. Yani siz bir derse çalıştığınızda diğer dersleri de ihmal etmemelisiniz. Çünkü bazı öğrenciler var işte daha bugün duydum. Biri yorumda yazmış. Hocam ben 2 hafta boyunca permütasyon, kombinasyon, olasılık çalışacağım. Başka da hiçbir şey çalışmayacağım demiş. Arkadaşlar bu çok yanlış bir şey. Siz bir şeye çalışıyorsanız diğerlerini de unutacaksınız. O yüzden bir şeye çalışırsanız diğerlerini de düzenli olarak tekrar yapmanız gerekiyor ki unutmayasınız. Tamam sevgili arkadaşlar. İşte eksik olan yerlere de çalışmanız gerekiyor. Geometri ise geometri, vatandaşlık ise vatandaşlık, ne bileyim sözel mantıksa sözel mantık vesaire. Ayrıca konularınız bitmişse kesinlikle günlük rutinleriniz olsun. Mesela ben sayısalcı olsam kesinlikle her gün mutlaka bir test problemler çözerdim. Ya da bir mini deneme şeklinde problemler çözerdim arkadaşlar. Bunu sınava kadar alışkanlık haline getirirdim. Çünkü problemler çok önemli. Artı her gün en az 10 tane sayısal mantık sorusu çözerdim. Bu da sizi çok geliştirecektir sevgili arkadaşlar. Ve her gün işte sözelciysem ya da eşit ağırlıkçıysam kesinlikle her gün işte 40 tane 50 tane paragraf süre tutarak çözerdim. Paragraf çok önemli biliyorsunuz, sınavın neredeyse %75'i 70'i falan paragraf arkadaşlar. Bunlar çok önemlidir. Bunları da günlük rutinler oluşturup günlük rutinler doğrultusunda çalışmanız gerekiyor. Ya da eksik olduğunuz bir konu vardır ya da çalışmışsınızdır yapamıyorsunuzdur. Örneğin diyelim ki yüzde problemlerinde eksiğim hocam. O zaman yüzde problemlerle ilgili her gün 5 soru çöz. Süreklilik çok önemli. Her gün yaparsanız belli bir süre sonra olacaktır sevgili arkadaşlar.
Bunu söyledikten sonra kamplar çok önemli sevgili arkadaşlar. Bu kanalda takipte kalırsanız, bildirimlerinizi açarsanız arkadaşlar, mükemmel kamplar yoldalar, geliyorlar. Gerçekten arkadaşlar çok güzel kamplar geliyor. Mesela birçok öğrenci soruyor hocam deneme sınavı, tam sınava paralel deneme sınavı. Arkadaşlar hem DGS hem KPSS hem ALES, TYT de hatta tam sınava paralel. Gerçekten sınavın böyle bakmışım geçmiş yılda ÖSYM neler soruyor, sizlerden neyi istiyor, ölçme ve değerlendirme bu sınavlarda nasıldır? Bunların analizlerini mükemmel bir şekilde yaparak sizlere tam sınav tadında onar deneme hazırladım sevgili arkadaşlar. Yoldalar. Bayramdan sonra özellikle paylaşacağım. Haberiniz olsun sevgili arkadaşlar. Takipte kalın. Ayrıca tekrar kampı yolda geliyor. Çok mükemmel bir tekrar kampı yapacağım sevgili arkadaşlar. Yani kısacası sevgili arkadaşlar hem tekrar kampları hem deneme kampları hem işte diğer kamplar, bir sürü kamp geliyor sevgili arkadaşlar. Bu kamplar hem herkese açık olarak bazı şeyler paylaşacağım sevgili, bazı kampları yapacağım. Hem de katıl sevgili arkadaşlar. Oraya da bazı şeyler koymayı düşünüyorum. Zaten bayramdan sonra bunları yapacağım sevgili arkadaşlar. Bayramdan sonra herkese açık olarak neler yapacağımı, katıla neler koyacağımla ilgili video çekeceğim sevgili arkadaşlar. Katılda bir kamp yaparsak takipte kalırsanız zaten tanıtım videosu gelecektir. Ha bu arada unutmadan şunu da söyleyeyim. Hocam konularımızı en geç ne zaman bitirmeliyiz? Bu soruya da cevap vereyim. Sevgili arkadaşlar bakın sınava son 1,5 ay, yani en geç bence sınava son 1,5 ay kala bitirirseniz muazzam olur. Çünkü son 1,5 ayda deneme sınavlarını da çözersiniz. Ha biz bunu söylediğimizde hocam işte son bir ayda bitirsek ne olur? Tabii ki de olur sevgili arkadaşlar. Yani yapılabilecek bir şey yoksa, siz elinizden gelenin en iyisini yapıyorsanız son 2 hafta kala da bitirirseniz yine muazzamdır. Çünkü son 2 hafta 15 gün demek sevgili arkadaşlar. 15 günde en az 20 tane deneme çözebilirsiniz. Çıkmış sınav sorularını da çözebilirsiniz. Ben yine de diyorum ki son 1,5 ay kala bitirirseniz muazzam olur. Bitiremeseniz de kesinlikle stres yapmamanız lazım. Sonuna kadar mücadele vermeniz gerekiyor. Bu videoda şimdilik söyleyeceklerim bu kadar sevgili arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sınav yolunda başarılar diliyorum. Videonun yorum kısmına gelmesini istediğiniz videoları yazarsanız arkadaşlar elimden geldiğince sizlere yardımcı olacağım. Kalın sağlıcakla. Hoşça kalın.